Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey Rabbimiz! Yüce emirlerini hakkıyla yerine getiremedik. Yasakladığın şeylerden tam manasıyla sakınamadık. Sen affedicisin, affı seversin. Bizi affeyle. Veç-i Kerim'in nuru hürmetine, Arş-ı Azîm'in hakkı için isyanımızı, günahlarımızı bağışla. Bizi rüsvay eyleme. Ya İlahel Âlemin! En büyük rızan ile kendisinden razı olduğun Habib-i Ekrem'in hürmetine, bizi onun şefaatine ehil olanlardan eyle. Bizi onun zümresiyle haşreyle. Kıyamet günü doğruca Livai Hamd sancağı altında toplanıp, Havz-ı Kevser'den içerek, arşın gölgesinde nebiler, rasuller, sıddıklar, şehitler, salihler, alimlerle arkadaş olup sohbet etmeyi nasip eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor: Biz insana, anne ve babasına iyi davranmasını tavsiye ettik. Lokman Suresi on dört. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Tirmizi. Allah'ım, bu mübarek vaktin hürmetine, Ya Rabbi, anne ve babalarımıza sağlık, afiyet ve uzun ömürler ihsan eyle. Hayatta olanlara hürmetle hizmet etmeyi, vefat edenlere rahmetle dua etmeyi nasip eyle. Ya Rahman, anne ve babamızın üzerimizdeki emeklerini bizlere unutturma. Onların dualarını kabul, gönüllerini bizlerden razı eyle. Ya Vedud, eşlerimizin arasına sevgi, merhamet ve sadakat yerleştir. Yuvalarımızı huzurla, muhabbetle ve anlayışla doldur. Ya Hakim, aile içindeki sözlerimizi hikmetli kıl. Kırıcı değil, onarıcı, ayırıcı değil, birleştirici eyle. Ya Vehhab, evlatlarımızı bizlere birer emanet bilinciyle sevdirmeyi öğret. Onları imanla, ahlakla ve edep ile yetiştirmeyi nasip eyle.
Ya Hafiz, evlatlarımızı her türlü maddi ve manevi kötülükten muhafaza eyle. Onları sana kul, Habibine ümmet eyle. Allah'ım, ailemizi imtihan değil, rahmet eyle. Evlerimizi kavga değil, huzur yurdu kıl. Anne, baba, eş ve evlatlarımızla birlikte sana şükreden, sana sığınan, sana yönelen bir aile olmayı bizlere nasip eyle. Habibin hürmetine dualarımızı kabul eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bugünkü konumuz bir zarar ve kayıp anında okunacak dua. Yaşadığımız her kayıp bir imtihan, her zarar ise sabrımızın mihengidir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle yol gösteriyor. Umulur ki Rabbimiz bize bunun yerine daha hayırlısını verir. Biz yalnızca Rabbimize gönül bağlayanlardanız. Kalem Suresi otuz iki. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam da bir müminin başına bir sıkıntı veya kayıp geldiğinde şöyle dua etmesini tavsiye etmiştir. Şüphesiz biz Allah'a aidiz ve O'na döneceğiz. Allah'ım, başıma gelen musibetin mükafatını senden bekliyorum. Beni bu musibetten dolayı mükafatlandır ve bana bundan daha hayırlısını nasip eyle. Gelin şimdi gönlümüzü O'na açıp şöyle niyaz edelim. Ya Rabbi, mülk senindir, hüküm senindir. Bizler senin kapında aciz emanetçileriz. Veren de sensin, alan da sensin. Lütfun da hoş, kahrın da hoş. Şu an yaşadığımız kaybı, gönlümüzden dünya sevgisini gidermeye vesile kıl. Bizi eşya ile değil, aşkın ile meşgul eyle. Elimizden gidenin hüznünü kalbimize yük etme. Bizi, gidenin yerine gelecek olan hayra razı eyle. Maddemize gelen zararı, maneviyatımıza kâr eyle. Bizi sebepler perdesine takılıp üzülenlerden değil, bunda da bir hikmet vardır deyip, yalnızca sana yönelen, sana güvenen ve sadece senden uman, razı olmuş kullarından eyle.
Gideni sadaka, kalanı şifa, geleceği ise rızana uygun eyle Allah'ım. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor: Allah hiçbir kimseye gücünün yettiğinden başkasını yüklemez. Bakara Suresi iki yüz seksen altı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Allah'ım, bela ve musibetlerin ansızın gelmesinden, felaketlere uğramaktan ve kötü kazalardan sana sığınırım. Tirmizi. Allah'ım, Recep-i Şerif'in hürmetine, Ya Hafiz, bizleri yerin altından ve üstünden gelecek afetlerden muhafaza eyle. Depremden, yangından, selden ve her türlü felaketten sana sığınırız. Ya Selam, görünür ve görünmez kazalardan, bilinen ve bilinmeyen belalardan bizleri emin eyle. Evlerimizi, yollarımızı, işlerimizi ve sevdiklerimizi emniyet altına al. Ya Latif, bizleri fark edemediğimiz tehlikelerden, sezemediklerimizden, kaderimize gizlenen musibetlerden lütfunla koru. Ya Mü'min, kalplerimizi korkuyla değil, sana teslimiyetle doldur. Canlarımıza huzur, gönüllerimize sekinet ihsan eyle. Ya Mukallibel kulub, imanımızı muhafaza eyle. Kalplerimizi sapmadan, dillerimizi inkardan, amellerimizi riya ve gafletten koru. Ya Rabbi, bizleri iman üzere yaşat. İman üzere huzuruna al. Son nefesimizi kelime-i şehadetle tamamlamayı nasip eyle. Allah'ım, bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Sana sığınan kullarını yardımsız bırakma. Recep-i Şerif'in nuru ve bereketiyle evlerimizi güvenle, yollarımızı selametle, kalplerimizi imanla muhafaza eyle. Habibin hürmetine dualarımızı kabul eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, Miraç gecesi yaklaşırken sana sığınıyoruz. Bu mübarek vaktin hürmetine kapına geldik. Affına tutunduk. Ya Hafiz, bizi ve sevdiklerimizi her türlü görünür ve görünmez beladan muhafaza eyle.
Nefsimizin tuzaklarından, şeytanın vesvesesinden sana sığınırız. Ya Mu'min, kalplerimize emniyet ver, korkularımızı gider, gönüllerimizi huzur doldur. Ya Selam, evlerimize huzur, kalplerimize sükûnet ihsan eyle. İç dünyamızı karışıklıktan, dış halimizi fitneden koru. Ya Latif, bilmediğimiz tehlikelerden lütfunla muhafaza eyle. Fark edemediğimiz yerlerden bizi koru, kollayan sen ol. Ya Kahhar, üzerimize çöken karanlıkları dağıt, bizi isyana sürükleyen her bağı kopar. Ya Rahman, Ya Rahim, rahmetinle kuşat bizi. Miraç gecesinin nuruna bizleri kavuştur. Ya Gafur, günahlarımızı affet, yüklerimizi hafiflet, pişmanlığımızı kabul eyle. Ya Tevvab, sana dönen kullarından eyle bizi. Kapını çalanı geri çevirme Allah'ım. Allah'ım, bu Miraç gecesi yaklaşırken bizi sana yükselten amellere yönelt. Senden uzaklaştıran her şeyi bizden uzak eyle. İmanımızı muhafaza eyle. Son nefesimizi huzurla, sana teslimiyetle vermeyi nasip eyle. Habibin hürmetine bu sığınma duasını kabul eyle. Amin.